Şu ekranda görmüş olduğunuz şey Amerika piyasaları değerli arkadaşlar. Amerika piyasaları ya ayıya giriyor ya ayı komple Amerika piyasalarına giriyor. Oradan Trump çıkarıyor. Büyük ihtimalle bize doğru yöneliyor. Tabii ki de bu konuyla alakalı sakın korkmayın. Panik, endişe sakın sakın yapmayın arkadaşlar. Biz söylediğimizin arkasındayız. Ama bakın bunu tekrar tekrar söylüyorum. Ben ne zaman bir böyle bir şey paylaşımını atsam arkasından paldır küldür haldır şaldır piyasa gidiyor. Fakat geri ciddi anlamda topluyor. Bunun da garantisini veriyorum. Yani bunu net olarak söylüyorum size. Dün piyasalar sert düşüşlerle karşılaştı. Sert düşüşleri bize yaşattı. Fakat bugün günümüze geldiğimizde ise çok güzel haberler bizi bekliyor değerli arkadaşlar. Umudumuzu kaybetmiyoruz. Fed'in faizinin de ötekin hepsini geçiyoruz ve detaylar için ne yapıyoruz? Onun öncesinde de Twitter hesabımızı mutlaka takip ediyoruz. Bu önemli. Twitter hesabı önemli. Gir, beğen, kalp at, bir şey at, onu yap, bunu yap. Önemli. Hadi geçelim. Dün bu konuyla alakalı size çok güzel şeylerden bahsetmiştim arkadaşlar. Yani şu noktalarda filan da 63.8 seviyelerinde filan da Bitcoin dominansı. Dedim ki bakın buranın yani Bitcoin'in geriye düşüşleri bizim için iyi. Çok iyi. Neden? Çünkü bununla beraber Bitcoin'in dominansı da ciddi anlamda geriye çekiliyor. Bu geri çekilmeler altcoin'lerde güzel hareketlilik getiriyor. Ne gibi güzel hareketlilik getiriyor mesela? Şuradan hemen size örnek vereyim. Görmüş olduğunuz üzere dün sizlere Bonk'la alakalı şeyden paylaşmıştım. Hemen ortalama %20'lik bir toparlama yapıyor. Eski fiyatlarına hemen anında geliyor. Şimdi bazı belli başlı projelere baktığımızda %20 düştüyse %5 geriye doğru çıkıyor. %15'lik bir zarar oluyorken Bonk gibi altyapısı sağlam olan kripto paralar işte tam olarak bizim istediğimiz şekillerde yukarı ivmesini kazanıyor. Bunlar ne olacak? Şu an için 15 dakikalık grafikte ama bunları hemen 1 saatlik de değil, hatta şöyle bir günlükte açalım. Tekrar tekrar yukarı yönlü kırılımları için hazır olacak arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz üzere yine aynı yerlerden ikili dibini yapıp retestini yapıp yukarı yönlü hareketleri için ufak ufak adımlarını atıyor. İşte bu yüzden Bitcoin'in geriye birazcık çekilmesi dominansı da güzel, ciddi ve sert bir şekilde geriye doğru çekiyor. Bitcoin grafik ekranına şöyle bir geri döndüğümüzde bize resmen biraz önce şuralarda bir yerlerde 78 479'larda filan da haç işaretini çıkarttı, böyle gözümüzün içine sokmuşlardı. Yani şu dalgalanmaları görüyorsunuz. Burada ne balinaları, ne küçük yatırımcı, ne büyük yatırımcı. Dansöz gibi masaya çıkartıp oynattılar arkadaşlar. Yani şu iki tane çizginin ortasında deli gibi pozisyonlar lik oldu. Deli gibi işlemler paldır küldür, haldır çaldır 10x'ler, 20x'ler, 50x'ler havalarda uçuştu. Kimseyi affetmediler, kimseye de acımadılar. Dünkü düşüşün hemen arkasından da Bütün herkes böyle yorumlarda falan görüyorum, kafayı yemiş derecede hareket ediyor. Hani Allah öldük bittik. İşte aslında bizim için alım sinyalinin olduğu zamanlar bunlar arkadaşlar. Neden? Çünkü şu an çoğu kripto para fenomeni 25 bin ile 20 bin dolar seviyelerine hedef göstermeye bile başladı. Bu adamlar ne derse zaten otomatik olarak tersi çıkıyor. Hani bu net bir şeydir arkadaşlar. Bugün baktığınız zaman BitMEX borsasının kurucusu bile ne dedi? Yıl sonuna kadar 225 bin dolar Bitcoin. Bunun nokta atışını yaptı ve bu adam daha öncesinde de 76 bin 75 bin dolar seviyelerine düşeceğini söylemişti. İşte yakından takip ettiğimiz alanlar tamamen bu. %30'luk hatta %35'lik bir düşüş tamamlandı Bitcoin için. Birazcık daha düşsün, problem değil. Bunun düşmesi Bitcoin'deki dominansı da geriye çekecek ve bizi birazcık daha rahatlatacak. Korku, panik, endişeyi bir kenarıya bırakın. Trump'a sövmeyin. Boşu boşuna sövmeyin. Yani adamın umurunda değil biliyorsunuz. O yüzden yolumuza devam ediyoruz. Yine kafanıza takılan bir şey olursa Twitter'da yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.